Videoya başlamadan önce beni desteklemek istiyorsan kırmızı butona tıklayıp kanalıma abone olabilirsiniz. Video yüklendiğinde bildirim alabilmek için de yan taraftaki zil butonunu açarsanız sevinirim. Günaydın arkadaşlar. Şu güneşe var ya, aldanmayın güneşe, güneşe aldanmayın. Güneş var ama soğuk da var. Evet, tuğlaların arasında Boyabat'ta güzel bir kahvaltı beni bekliyor. Evet, kuymaklık aldığım peynirle normal peyniri karıştırıp güzel bir peynirli yumurta yapıp bugünlük böyle karnımızı bu şekilde şükürler olsun doyuracağız. Evet, tuğla yükleyeceğiz. Öğleden sonraymış. Çünkü paletler hazırlanacak. Paletli tuğla yüklüyorum. Evet, peynirli yumurtam için güzel bir tereyağı. Bugün bir tane normalde 3 tane yumurtam vardı. Fakat dün gittim firmadan köy yumurtası almıştım. Şimdi o köy yumurtasıyla beraber yapacağım. Köy yumurtasını göstereyim. Şu köy yumurtası, şu market yumurtası. Şu büyük olan köy yumurtası. Şimdi videoda yorumda tek kelimeyle diyeceğiniz tek bir laf var. Buna puan verin. Kaç puan? Bence 10 puan. Belki de 100 puan verirsiniz, bilemem. Ama 10 numara oldu. Evet, göze geldik. Çayımız komple yere döküldü. Daha ikinci bardakta. Bunda da var bir hayır. Yenisini demleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ne edelim? Evet, şimdi işaret geldi. Ben aşağı inebilirim. Bize her yer Trabzon, 61 3 hilal ve Türk bayrağımız. Kimmiş la bu uşak? 34 dorse da.
Maşallah var. 2 dakikada attı hepsini ya. Adam helal olsun. 2 dakikada neler yettirdi bize ya. Vallahi diyorum ya böyle çabuk çabuk yapmak yani ki zor oluyor bazen. Ha dur çadırı çekeceğim daha ya. Dur çadırı da bir çekeyim. Ha. Şimdi çatı bastığı için sökülmüyor. Öne de koysunlar ondan sonra. Ha, ihtiyarladın değil mi ihtiyar? He, ihtiyarladın. Duyuyorum oradan bu sesleri. İhtiyar dediğinizi duyuyorum, duyuyorum. Duymuyor değilim. İhtiyar dediğinizi duyuyorum oradan. İhtiyar ama hala yine maşallah var da. İyi çalışıyor da. Bunun bir güzel yanı. Nasıl toprak olmuyorsun yok güzel.
Evet, şimdi öteyi de kapatayım. Bir kapağımız olmak üzere. Reis sağ ol ya. Teşekkür ettim. Özbez Boyabat mı? Evet. Özbez. İsim neydi? Şaban. Şaban. Benim biraderin adı da Şaban. Kardeşime de selam olsun. Evet, büyük bir ihtimalle Şaban demek Şaban ayında doğduğu için mutlaka o isim ondan, mübarek isim ona koyulmuş. Çünkü Şaban ayında doğduğu içindir. Genelde bizim Türk milletinde hep bu vardır Müslümanlarda. Ramazan mesela Ramazan ayında, Şaban Şaban ayında olduğu için. Evet, hazırlanıp öyle gelecek çünkü hazır tuğla yok. Evet, şimdi ne edelim? Şaban'a bir teşekkür edelim ha. Şaban sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ettim kardeşim.
Abi hayırlı yolculuk.
Allah razı olsun. Evet, şu an arabamı yükledim. Sağ olsun Şaban kardeşimiz. O da elinden geldiği kadar bize yardımcı oldu. Teşekkür ediyoruz ona da. Şimdi oradan geçemeyeceğim yerler vardı. Oraları açıyor. Bir iki tane tuğla kaldırdı. Şimdi o da sordu ki abi dedi, niye çekiyorsun onları dedi. Dedim böyle böyle dedim, YouTube kanalım var dedim. Oraya atıyorum dedim, ondan dedim. Adımı unuttu demek ki, bir daha geldi. Abi ismini <laughs> soruyor. Evet, adamların halini görüyorsun değil mi? Ateş içinde bak. Yani şu an tuğla zaten ne biçim sıcak vaziyette çıkıyor. Gerçekten helal olsun. Helal bir para. Allah'ım da iyi günlerde yemeği nasip eylesin o paraları bunlara. Çünkü helal para.
Evet arkadaşlar, herkese tekrar yeniden merhaba. Şu an yüklediğim tuğlaları firmadan çektim. İstikametim Körfez olacak. Yani şeydeki ne diyorsunuz oraya? İzmit Körfez. Körfez'de bir yere gidiyorum. Nasipse yarın sabah bunu indirip tekrar oradan Ümraniye'ye geçeceğim. Ümraniye'den de Samsun yükleyeceğim. Günlerden cumartesi olacak yarın. Ve aynı gün tekrar Samsun'a geri döneceğim. Rutin olarak güzergahımız böyle, iş planımız böyle. Değişecek mi? Değişmeyecek çünkü askeri olduğu için askeriye yükleyip Samsun Tekkeköy'e yoluma devam edeceğim. Evet, cumartesi günü dediğim gibi Samsun çıkacağım. Yükümü indirdikten sonra. Ha, burada da Tekkeköy var, buyur. Tam Tekkeköy dedim, Tekkeköy çıktı. Evet. Evet, buralar ılgaz ya, hala kar var. Korona diye orana burana. Ulan İsmail sen geldin aklıma. Oy Allah'ım oy. Aç camları da ciğerlerimizi bayram temiz, temiz havale etsin. Oh mis gibi be. Şu tepede su var. Şimdi bidonları su doldurayım. Bir daha bizim nakliyeciler, evet, iş güç verenler. Size de lafım var, anasını satayım. Anasını satayım. İstasyonlar. Zam gelince hemen zam uygulayanlar. Zam düşünce sabaha uygulayanlar var. Sizi de unutmadım. Artı nakliye piyasasında evet fabrikalar onlar bunlar veya insanlar. Petrol fiyatları düştü. Bizim mazot ücretlerimiz düştü. Ama nakliye fiyatlarımızı da düşürdünüz. La anasını satayım. Zam geldiği zaman mazota, bize nakliyeye zam yapmayanlar. Ne oldu? Mazot düştü diye hemen fiyatı kıranlar. Sizi de unutmuyoruz lan. Sizi de Allah'a havale ediyoruz. Bu dünyada yapacağımız bir şey yok. Bu dünyada zaten sizlerle uğraşamıyoruz da öbür dünyada sizi de Allah'a havale ediyorum. Aynen, yemin olsun Allah'a havale ettim sizi. Orada görüşeceğiz hep beraber.
Anasını satayım, dün herkesten konuşuyorum. Abi fiyatlar düştü. Lan niye düştü? Niye düştü? Abi mazot ucuzladı ya. Çıkınca anasını satayım. İstemiyorsunuz. Ulan bu adam mazotu zamlandı, zam vereyim. Unutmadım ulan sizi, unutmadım. Çalışmayayım mı dayı? Evet, yaz yavaş yavaş buralara geliyor. Geldiği zaman bu tepede güzel bir mangal yapılır. Ilgaz'ın tepesinde. Ve şimdi orada güzel bir su var. Oradan suyumu alacağım. Ben buradaki suyla hiç çay yapmamıştım diye düşünüyorum. Yapmadım. Şundan güzel bir çay demlerim yarın. Gerçi bugün de kahvaltı yapmayı düşünüyorum. Çünkü bugün yemek yedik. Oraya para verdim. Sabahleyinkine vermemiştim. Kahvaltıydı. Öğlen yemeği yedim. Akşam yemeğine para vermek istemiyorum. 50 lira cepte kalsın istiyorum. Onun için bu akşam da kahvaltı. Var, yumurtamız var. Bol bol yumurta aldık. Yerik. Ay, hala kar var da. Şu an sevgiyle gelen köpeklere bakın. Bizi burada karşılayan bunlar işte.
Ama bugün yok. Köpek mamam yok. Ekmeğimden verirsem. Ekmeğimden verelim size. Evet, ben bir yemek yapacağım burada. Bir de 45'imi yapacağım. 25 dakikam kaldı. Bu arada da bu hayvanlarla beraber ama en yakın zamanda bir köpek maması almam lazım. Bende de bitti çünkü.
Geliyorum, bekleyin. Oğlum aşağı inerken vallahi geri geri iniyorum. Götümden götümden kapmayın ha beni. Ben öyle kötü biri değilim. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Oo, hoş geldiniz. Gelin bakalım. Oğlum durun lan. Oğlum sen çok tatlısın lan. Çok tatlısın lan. Yemek mi yapalım? Size ne vereyim? Ekmek vereyim. Vallahi yemeğim yok. Ekmek var. Size ekmek verebilirim. Tamam. Gelin bakalım, dolabı bir açalım. Eğer yerseniz ekmek verebilirim bak. Ama başka da bir şeyim yok ona göre. Yiyecekseniz ekmek vereceğim size.
Nerede ekmeğim?
Hacı, az bir ekmeğim var. Hay edelim. Ha? Sen bunu al. Gel sen de bunu al. Gel sen de al. Gel. Gel. Hop. Siz acıkmışsınız. Hop. Al. Ye, yedin mi? Doydun mu? Al. Al.
Yerim ben senin o ağızlarını. Ana sen de mi geldin? Dur sana da vereyim. Arkadaşlar şimdi bu böyle olmadı. Şimdi bu üç tanesine verdim, öbürü yemedi. Anne hakkını helal et. Garı sen de hakkını helal et. Evet, eve ekmek almıştım. Hem de hanın ekmeği. Size hanın ekmeği vereceğim. Gelin o zaman. Eve getirmeyelim. Gelin bakayım. Gel. Gelin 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 gel. Gelin gelin gelin. Gel. Allah anam ben izin istedim. <laughs> Şimdi bakın beyler. Şimdi sizden açık açık konuşalım. Gelin buraya. Gel. Sizden açık açık konuşalım. Bak. Bu ekmek eve gidecekti, tamam mı? Bu ekmek anneme gidecekti. Eve doğru. Ama bu ekmekten ben size vereceğim. Söz verdim. Bu ekmek normalde eve gidecekti bak. Evin ekmeği, evin istikakı. Ama bu hata benim. Niye hata benim? Ben çünkü köpek maması almadım size. Söz veriyorum. En yakın zamanda alacağım. Tamam mı? Şimdi bakalım. Hanönün ekmeği. Al bakayım. Sen de al. Gel sen de gel. Sen almamıştın, al. Gel gel sen buraya gel. Gel. Gel sen buraya gel. Evet bu hanön ekmeği, tamam bak. Bu ekmek. Oğlum sen de ne kadar. Hop hop kamerayı bırak. Hayrettin'in kamerası gibi alıp gitme kamerayı. Oğlum bu çok acı ya. Sen niye yemiyorsun emmi? Sen sevmedin bunu. Evet bu bunu sevmedi ya bu ekmek. Dur kamerayı bırak, kamerayı alma gel. Hadi ama dur o da yesin. Gel. Oğlum sen ne kadar yedin lan? Karı vallahi ekmek. Lan dolaptan çık. Ekmeği bular yedim. Ulan kurban olayım ha suratın güzelliğine. Gel beni bir öp, bir öp, bir kere öp gel. Gel. Gel ama buraya gel, buraya gel bir öp. Bir kere öp, öp, bir kere öp. Öp vereceğim. Öp buradan öp. Gel. Hadi gel. Gel. Gel yanıma gel gel. Bir kere öp. Sen mi öpeceksin? Gel sen öp. Öp. Ha, buradan öp. Öp. Al o zaman. Sen öptün. Dur. Ama sen niye yemiyorsun? Sen bunu sevmedin mi? Tamam. Sen git ya da daha dur, daha öte yap. Al. Sen yemedin. Gel gel buraya gel.
Kanki. Ayıp edin, gel buraya. Gel. Gel. Sen niye beni öp? Al sen bir ye. Sen gel beni bir öp. Ben ona takılma. Gel beni bir öp. Gel. Gel. Gel buradan bir öp. Buradan. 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 Buradan bir kere öp. Bir kere. Bir kere öp ama bak yalvarıyorum sana bir kere. Öp bir kere. Gel buradan bir kere. Ha. O zaman al. Tamam. Aslanım benim. Al kanki. <laughs> Al. Emme durun lan beni. Oğlum hepsini yediniz lan, ekmek kalmadı. Azıcık bana ayırayım be azıcık. Azıcık bana ayırıyorum bak azıcık. Kanki bu kadar bana yeter. Ben de bunu yiyeyim. Do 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 do. O yana o yana o yana. Gel. Al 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 bunu al al. Çek kafanı oradan, çek kafanı oradan. Al kanki. Arap. Ne haber oğlum? Al kanki. Hoppa. Gel gel buraya gel, gitme ona. Bir daha öpecek mi beni? Öpecek mi beni? Öp bir daha öp. Allah aşkına bir daha öp. Gel. Gel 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 gel. Gel yanıma gel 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 gel. Ha buradan ha buradan ha buradan bir öp. Buradan bir öp. Bir kere öp diyorum sana. Buradan buradan bak. Gel. Gel hadi gel. Gel buradan bir kere öp beni. Niye öpmüyor lan bu? Abi Allah günah yazmaz ama sen de çirkinsin ha. Ama olsun. Sen de güzel hayvansın ha. Alınma ha çirkin dedim diye. Bak alınma sakın ha. Sen de güzelsin güzelsin güzelsin. Hoppa. Kanki al bakalım. Sen daha niye yemiyorsun lan? Al bakayım sana da. Gel gel Arap buraya buraya. Kanki. Oo sen herkesin iyi ekmeğine salça oluyorsun lan. Tamam bitti mi? Şimdi bakın ben menemen yapacağım. Beni rahatsız etmeyin. Bak. Şşt. Kanki. Ne oldu kanki? Ha buradan bir öp. Buradan bir öp. Bir öp bir kere. Kanki sen şimdi o yana. Hadi. Sen o yana sen de o yana. Doğru aşağı doğru bak. Bak o gidiyor. Hadi sen de git. Hadi. Öptüm seni. Gülüm benim. Bunlar var ya can can can. Ama diyorum ya hata benim. Çünkü niye? Köpek maması aşağı yukarı bayağıdır almadım. Denk gelemedim. Çünkü hesaplı yerler var. Hesaplı yerlerden alayım diye. Allah izin verirse en yakın zamanda alıp veririz. Al. Son bir kere daha sana kanki. Bu kıyamı da unutma. Tut. Hoppa. Memmi al bakayım. Hala bunda mı gözün lan? Gözün hala bunda mı lan? He? Dünyayı yedin hala buna mı bakıyorsun? Pekala sana bir şey diyeceğim. Kalk ayağa al. Gel. Kalk ayağa al. Kalk. Ama kalkamadın. Bak gel. Kanki gel. Kalk ayağa al. Ayağa kalk. Kalk. Aslanım benim. Kanki sen kalkabiliyor musun? Haydi kalk ayağa. Ayağa kalk. Kalk. Haydi kanki. Hadi lan. Kanki kalk. Bu kanki kalkmıyor ya. Oğlum bağ kalmadı lan. Manyak mısınız? Bırakın bunu da ben yiyeyim. Bunu da ben yiyeyim. Tamam. Haydi şimdi doğru aşağı.
Evet, dediğim gibi gerçekten bunlar bir can. Eve anneme ekmek almıştım. Annem bu ekmeği seviyor. Ama arkadaşlar tamam, azıcık o yana. Ben arkamı döneceğim size, ben yemek yapacağım. Sakın arkamdan bak, götümü mötümü ısırırsınız. Vallahi vururum sizi, tamam mı? Isırma yok ha, götümü mötümü ısırmayın. Ben şimdi güzel bir yemek yapacağım, tamam mı arkadaşlar? Hadi görüşürüz. <clears throat> Kanki dolaba girmeyin ha bak. Evet, herkesin bir kankisi var. Bunlar da benim kankim ya. Hiç ise bu kankiler var ya, can can. Öbür kankilerden iyi. Çay yeni. Ulan ben de yiyeceğim lan. Hacı. Çay yapayım. Bak. Çay yapayım, beraber içer miyiz çayı? Hala bunda gözün lan. Hala bunda lan. Hala bundasın lan. Ulan koskoca gastronomun ekmeği yedin. Hala buna mı bakıyorsun lan? Yemin olsun var ya. Gözü hala bunda ha. Ama ne yapsın hayvanlar, doymamış. Hadi oturun bir yere. Adam gibi oturun hadi bakayım. Hadi oturun, ben yemek yapacağım, tamam.
Evet, çayımı demledim. O istirahatte. O istirahattayken bir yanda da melemenimi yapıp yemeğimizi yiyip yolculuğumuz hem de 45 dakikam da olacak. Buradan şimdi Kemikli rampasındayım. Marşa bastım mı adrese kadar devam. Beyaz alınmış. Sadece sarısı. Ben beyazı sevmiyorum bunun içinde. Onun için sadece sarısı, tek yumurta. Bu melemene yakışıyor. Çok yumurta da melemene yakışmıyor. Çok yumurta koyduğunuz zaman yumurta kokusu geliyor. Ben de sevmiyorum onu.
Bunu al, yoğurdu da verdim sana. Beraber yiyin hadi, beraber yiyin hadi. Ya sen de ya. Beraber ya. Valla demin ikisi kafasını soktu. Yani birbiriyle kavga bile etmiyorlar, yiyorlar. Sen çok tatlı bir hayvansın. Tamam. Benden bu kadar. Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Buralara sahip çıkın. Şuralara çöp attırmayın. Şu işeyenler var ya bak bak. Ha bidonlardaki işemeler var ya. Onu hangi puşt atıyorsa onu götünden kap. Bak gel. Gel göstereyim gel. Gel. Gel buraya gel. Gel. Bak. Gel buraya gel. Kanka gel. Kanka gel buraya. Kanka. Bak. Şunları atanlar var ya bak.
Evet, tekrar herkese hayırlı akşamlar dilerim. Ben şu an yemeğimi yedim. Kemiklinin başındaydım demiştim size. Köpekler çok iyi. Yediler, içtiler. Vurdular kafayı, yatıyorlar.
Şu an yemek karınları doydu, onlar yattı. Şimdi ben de 45'imi fazlasıyla yaptım. 1,5 saattir buradayım. Evet, yolculuğa devam. Allah izin verirse durmadan direkt İzmit. Haydi bismillah. Ne oluyor lan? Rev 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 rev. Rev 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 rev. Şu telefonları bağlayayım da telefonların şarjı bitti. Haberleri açayım. Haberleri dinleye dinleye gidelim arkadaşlar. Evet. Haberler, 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 haberler. Takıyoruz abi. Bir dur abi. Daha yeni kalktık ya. Hemen dıt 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 etme la. Az bir gidelim bakalım ya. Evet, herkese şimdiden hayırlı geceler diliyorum. Allah izin verirse yarın, yani bu gece varacağım da yarın sabah Körfez'de olmam lazım. Onun için İzmit'te gidip yatacağım. Rahat gene bir uykumuzu uyuruz bu gece. Çünkü saatten sorunumuz yok. Saat daha 7. Evet, hepinize hayırlı geceler diliyorum. Ha yavrum, Ford'un güzelliğine bak be maşallah. Bas dayı bas. Ha, Giresunluymuş la. Dayı sağa girdi, sağa girdi. Selektör yakıyor adam sağa. Maşallah güzel kaçıyor.